Merhaba, bırak. Gelin. Bütün seyredenlere hepsine selam söylüyorum. Büyüklerine ellerinde, küçüklerini gözlerinde öperim. E, köydeyiz. Yaşlı yaşlanmışız. Artık daha bize bir şey gelmez. E, kalanları gençlere bırakıyoruz. Allah size yardımcı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Efendim.
Sen ben de konuşayım he.
He.
Bizi izleyenlerine hepsine sevgi ve saygılarımız vardır. Ee, köyümüzün durumu da şu anda biraz sorunlarımız var ama onları dile getirmeyelim. İzleyenlere hep selam söyleriz.
Celal amca.
Herkese sağlık ve mutluluk diliyorum. Cümle komşulara, bizi seyredenlere sevgi, saygı, dürüst. Yani birbirinize yardımcı olun, dürüst olun. Hadi Allah razı olsun keyfiniz için. Cümlelere selatü selam olsun. Herkese selam ediyorum. Bizi seyredenlere.
Şimdi <clears throat> merhaba Bülent, sağ ol.
Evet. Evet, merhaba.
Bizim için şey, gelmişsin buraya, şeyimizi çekiyorsun.
Evet.
Fakat bütün akrabalarıma, köylerime, çevre köylerimize hepsine selamımızı söyle. Selam ediyoruz. Büyükleri ellerinde, küçüklerini de gözlerinde.
Teşekkür ediyoruz.
Saygılar.
Merhaba değerli dostlar.
Merhaba.
Biz İstanbul'dan buraya geldik. Köyümüzün tarihçesi hakkında size ufak bir bilgi vermek istiyorum. Aslında köyümüzün eski tarihlerde Ermeni bir köyüdür. Sonradan yerleşilmiş. Köyümüzde birlik beraberlik sürekli devam etmekte ve çok güzel devam etmektedir.
Özel
Ee, özellikle köyümüzün dedesi yani Alevi ritüelinde
Tamam benim.
Evet, pirimiz.
e, Budala e, ailesi var, Yarbay ailesi, sonra Düzgün ailesi, Çoban ailesi, Çağan ailesi, Balcı ailesi, Elmas ailesi, Gül ailesi, Mert ailesi, e, Telek ailesi.
Hani
Bu aslında hepsi aynı babadanlar, hepsi çok yakınlar.
Kopal kan.
Kopal ailesi, Kani ailesi, bu köy, Akdağlar, Balcıları
Balcılar.
Söyledim.
söyledim. Bunlar bu köyümüzde ikamet etmekteler. Köyümüzde şu an otuz kırk hane sürekli yaz kış burada ikamet eden dostlarımız, akrabalarımız var. Ee, şehir dışında ve yurt dışında toplam beş yüze yakın gerçekten çok değerli haneler var. Köyümüzün yararına en ufak bir şey olursa hepsi birliktelik sağlıyorlar. Bunun öncülüğünü yapan başta Kamer Düzgün, Karaman Düzgün, Yusuf Çağan, Hasan Yarbay, Hüseyin Mert, diğer büyüklerimiz gerçekten e, çok olumlu şeyler, e, güzel projeleri var. Köyümüzde ibadet, ibadethane yoktu. Sonra Nesimi Dede, Allah gani gani rahmet eylesin,
Allah Allah
Amin.
çok güzel bir mülkiyet verdi.
Allah rahmet eylesin.
Bizler de köyle birlikte, tabii genellikle yük e, şehir dışında, yani e, köy dışında çalışan, ikametgah eden dostlarımızın sırtındaydı. E, köylüler de ufak katkıda bulundular. Çok güzel bir Budala Cemevi yapıldı.
Evet.
Bunu dört beş yıl önce de açılışını yaptık. Köyümüzün çok güzel birlikteliği var. Ufak tefek kırgınlıkları olabilir. E, ama büyüklerimiz araya girip bunu hallediyorlar. İnşallah bizden sonraki gençlerimiz de bu örf adeti, saygıyı, sevgiyi e, devam ettirirler.
Daha iyi olacak inşallah.
Özellikle bir düğünde, bir cenazede hep birlikte e, şey, şehir yani köy dışında olan dostlarımız olsun, yurt dışındakiler ve köydekiler hepsi beraber geliyorlar, ziyaret ediyorlar. E, bu bizi çok onurlandırıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Onun
Bizi seyreden ve dinleyen canlar, zaten e, Binali kardeşimiz artık bize yani bir söz bırakmadı.
içine.
Gerçekleri hepsini teker teker izah etti. Çok teşekkür ederim ona ve onun şahsında bütün herkese teşekkür ediyorum. Şimdi evet, köyümüz gerçekten Allah şükürler olsun. Yani birlik, temiz, beraberliğimiz çok şükür yani devam ediyor. Yani bundan benim hiç bir kuşkum yok. İnşallah daha da iyi olacak. İşte köyümüzün desteğiyle herkes yardım etti. Bu Budala Cemevi'ni biz yaptık. Herkes yardım etti yani. Herkes yardım etti. Allah onların hayırlarını kabul etsin. Burada sadece cenazeler için değil bu cemevi. Yani beni üzen, ben şöyle düşünüyorum. Bu benim fikrim, bilmiyorum. Cemevi zaten adı üstündedir. Cem evi, cem, cem.
Cem, toplantı yapmak.
Evet, cenazeler de olur. Cenaze çok şükür biz cenazelerimizi mesela cenaze olduğu zaman gelir burada defin ediyoruz. Herkes gelir, şey oluyor da yalnız cem yapmıyoruz. Bunda sıkıntı var. Yani bir gün böyle gelip de işte bir e, Perşembe gece, Cuma gecesi gelip de cem yapsak, bir araya gelsek, ondan sonra birbirimizle sorunlarımızı dile getirsek halisi çok iyi olur. Ama işte burada biraz sıkıntı var. İnşallah o da olacak. Ee, tekrar teşekkür ediyorum. Yani çok şeyler var. Şu anda biraz heyecan da var. Biraz üzüntü de var. Yani bunu muhakkak yani dile getirmem lazım. Çok üzüntülüyüz.
Yani bu sene cenazeler boyuna Dikili Köyü mesela Karakilise köyünde cenazeler kalkıyor. Yani çok üzülüyoruz. Tabii ki Cenab-ı Allah'ın ilahi takdiridir. Olur. Allah'tan gelmiştir. Yani Allah'ın şeyine karşı, emrine karşı gelip bir şey yapamayız. O kimsenin babasının haddine değil. Allah'tan gelmiştir. Baş göz üzerine bütün ölmüşler Allah rahmet eylesin.
Allah
Ama çok genç yaşta insanlarımız gitti. Ölüm yakışmadı ama yine Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahidir.
sabır versin.
Evet, Cenab-ı Allah sabırlar versin. Teşekkür ederim Bülent kardeş. Senin bu çalışman, senin bu diyaloğun bizleri çok sevindiriyor, mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum hepinize.
Sağ ol, sağ ol canım.
Ya bak bunu ne zaman istedim sen anlamıyor musun? Ya şimdi koydum dayanamadım. Koymadan yazdı sahip ama şeyde.
Belki kazanmadan.
Ya.